Çin'de bir aydır kendisinden haber alınamayan Qin Gang'ın yerine Dışişleri Bakanı olarak atanan Wang Yi göreve gelir gelmez ilk yurt dışı ziyaretini dün Türkiye'ye yaptı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüşme gerçekleştiren Wang Yi ardından Külliye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret etti. Erdoğan'la Wang Yi arasındaki görüşme basına kapalı olarak yapıldı. Görüşmede Türkiye-Çin ilişkileri tüm boyutlarıyla ele alındı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan Erdoğan'ın Wang Yi'yi kabulüne ilişkin yapılan açıklamada, görüşmede Hükümetler Arası İşbirliği Komitesi, Dışişleri Bakanları İstişare Mekanizması, Konsolosluk İstişareleri, Karma Ekonomik Komisyonu gibi iki ülke arasındaki diyalog ve istişare mekanizmalarının daha etkin kullanılması konuları üzerinde durulduğu ifade edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Çin'in kuşak ve yol girişimiyle Türkiye'nin orta koridor girişimine uyumlaştırma çalışmalarına hız verilmesi konusunu dile getirerek bu maksatla tesis edilen üst düzeyli çalışma grubunun ilk toplantısını da gerçekleştirmek istediklerini kaydettiği aktarılan açıklamada, Türkiye-Çin ikili ticaretini daha dengeli ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşturmaya dönük neler yapılabileceği hususuyla yatırımların karşılıklı olarak artırılması konularının da gündeme geldiği görüşmede Cumhurbaşkanımız Erdoğan, küresel ve bölgesel meselelerde önemli roller üstlenen iki ülkenin daha yoğun işbirliğinin sahip olması yönündeki temennisini dile getirdi ifadeleri yer aldı.